Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese çalışmalar diliyorum. elli sorudan oluşan soru cevap videolarımızda çalışmalarımıza devam ediyoruz. İslamiyet öncesi Türk tarihini bitirmiştik. Türk İslam Devletleri'ni de bu videoyla kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz Osmanlı Devleti kuruluş döneminden olacak. Hadi gelin birinci soruyla başlayalım. Anadolu'da kurulan ilk denizci beylik hangisidir? Anadolu'da kurulan ilk denizci beylik Çaka Beyliği'dir arkadaşlar. İkinci soru. Batman Hasankeyf civarında kurulan beylik hangisidir? Batman Hasankeyf civarında hangi beylik vardı? Artuklular vardı. Üçüncü sorumuz, sibernetiğin kurucusu kimdir? Sibernetik bir diğer deyişle robotik bilim arkadaşlar. Sibernetiğin kurucusu El Cezeri'dir. Artuklular döneminde Artuklular'da yaşamıştır. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu kimdir? Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'tır. Hızlıca devam ediyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti nerede kurulmuştur? A S D Anadolu Selçuklu Devleti İznik'te kurulmuştu. Anadolu Selçuklu Devleti'nde kendi adına para bastıran ilk hükümdar kimdir? Kendi adına para bastıran ilk hükümdar nerede? Anadolu Selçuklu Devleti'nde birinci Mesut olmuş arkadaşlar. Kendi adına para bastıran ilk hükümdar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin merkezi hangi hükümdar döneminde İznik'ten Konya'ya taşınmıştır? Taşınmıştır. Nerede kuruldu dedik? İznik'te kuruldu. Bakalım hangi hükümdar döneminde? Birinci Kılıç Arslan döneminde Konya'ya taşınmıştır. Anadolu'daki ilk kervansaray Alayhan hangi hükümdar döneminde yapılmıştır? Önemli bir bilgi. Anadolu'da yapılan ilk kervansaray neymiş? Alayhan, Alayhan arkadaşlar Kayseri civarında yapılmıştır. Bakalım hangi hükümdar dönemi? İkinci Kılıç Arslan döneminde yapılmış. Ülkeyi on bir oğlu arasında paylaştıran Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı kimdir? Ülkeyi tam on bir oğlu arasında paylaştırmış ikinci Kılıç Arslan. onuncu soruya geldik. Yurt tutan ve Kumdanlı olarak da bilinen savaş hangisidir? Bir diğer adı Yurt tutan, bir diğer adı Kumdanlı Savaşı. Hangi savaş arkadaşlar? Bakalım. Miryokefalon Savaşı'nın diğer isimleri de Kumdanlı ve Yurt Tutan Savaşlarıymış. Anadolu'nun kapıları Türklere kesin olarak açılmıştı. Türkler Anadolu'ya yerleşmişti. İkinci Kılıç Arslan döneminin en önemli gelişmesi olan Miryokefalon Savaşı hangi devlette yapılmıştır? Hangi devlette yapılmıştı? Tabii ki Bizans'ta yapılmıştı. Anadolu Selçuklu Devleti dönemine ait ilk medrese hangisidir? Anadolu Selçuklular dönemine ait ilk medrese Koca Hasan Medresesi olmuş arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yapılan ilk medrese. Anadolu'daki ilk hastane hangisidir? Bunlar önemli arkadaşlar. K P S S'de sıklıkla sorulabiliyor bu mimari yapılar. Anadolu'daki ilk hastane, bu daha önce K P S S'de çıkmıştı. Gevher Nesibe Darüşşifası'dır.
Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi hangi hükümdar zamanı bakalım? birinci Alaaddin Keykubat dönemi Anadolu Selçuklularının en parlak dönemidir. Hangi savaşın sonucun, sonucunda Anadolu Selçuklu Devleti dağılma sürecine girmiştir? Bakalım hangi savaşın sonucunda dağılma süreci? bin iki yüz otuz yılındaki Yassıçemen Savaşı arkadaşlar. Yassıçemen Savaşı'nın Harzemşahlarla yapılıyor. Bu savaşta Anadolu Selçuklular galip geliyor ama Harzemşahlar Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında tampon bir bölgeydi. Bu devlet ortadan kalkınca ne oluyor? Moğollarla direkt sınır komşusu olmuş oluyor ve bu Anadolu Selçukluları yıkılma sürecine götüren etmenlerden birisi olmuştur. Anadolu Selçuklu Devleti'nin dağılma sürecini daha da hızlandıran ayaklanma. Ayaklanmayı soruyoruz arkadaşlar. İsyan hangi isyandı? Baba İshak isyanı. Baba İshak bir Türkmen şeyhidir arkadaşlar. Türkmen şeyhi. Mezarı Kırım, Ukrayna'da bulunan Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı. Detay bir soru. Belki işimize yarayabilir. Mezarı Kırım'da <clears throat> yani Ukrayna'da bulunan Anadolu Selçuklu hükümdarı ikinci. İzzettin Keykavus'tur. ikinci. İzzettin Keykavus. Hangi savaşın sonunda Anadolu'da siyasi birlik bozulmuş ve Anadolu beylikleri bağımsız olmuşlardır? Hangi savaşın sonunda Anadolu'daki siyasi birlik bozulmuş ve Anadolu beylikleri bağımsız olmuşlardır? Kösedağ Savaşı arkadaşlar. bin iki yüz kırk üç yılında Kösedağ Savaşı Moğollarla yapılmıştı. Bu savaştan sonra Anadolu'da e, siyasi birlik bozulmuş ve beylikler dönemi başlamıştı. Hangi beylikler? İkinci Türk Beylikleri dönemi. Karakoyunlu Devleti'nin ilk hükümdarı kimdir? Karakoyunlu Devleti'nin ilk hükümdarı Bayram Hoca'dır. Bayram Hoca Karakoyunluların ilk hükümdarıymış. yirminci soru, hangi devlet döneminde Kur'an-ı Kerim ilk kez Türkçe'ye çevrilmiştir? Bu da önemli bir bilgi. Çıkma ihtimali her zaman olan bir soru. Hangi devlet döneminde Kur'an-ı Kerim ilk kez Türkçe'ye çevriliyor? Yani meali Akkoyunlular döneminde e, dönem olarak da yani hükümdar olarak da Uzun Hasan döneminde. <clears throat> Hangi hükümdar döneminde Dede Korkut hikayeleri yazılı hale gelmiştir? Dede Korkut hikayeleri yazılı hale bakalım. Uzun Hasan yani Akkoyunlular döneminde Dede Korkut hikayeleri yazılı hale gelmiştir. Kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak gören beylik hangisidir? Kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak görmüştür. Bakalım hangi devlet, hangi beylik? Karamanoğulları. Karamanoğulları Anadolu Selçukluların mirasçısı olarak görmüştür. Bir de şey vardı, unutmayın, karıştırmayın. Harzemşahlar da kendisini Büyük Selçukluların mirasçısı olarak görmüştü. Türkçeyi ilk kez resmi dil ilan eden hükümdar kimdir? Türkçeyi ilk kez resmi dil ilan eden hükümdar Karamanoğlu Mehmet Bey olmuştur arkadaşlar. Ne demişti? Bugünden sonra kimse meydanda, işte dergahta, mecliste Türkçeden başka bir dil kullanmayacak demiştir. Böylece Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir ilk kez. Hükümdarın çocuk yaşta olması durumunda devleti yönetme yetkisi verilen görevli hangisidir? Hükümdarların çocuk yaşta olması durumunda devleti yönetme yetkisi naiplere verilmiş. Naip ne demek arkadaşlar? Vekil demek. <clears throat> yirmi beşinci soru. Sultanın olmadığı zamanlarda divana kim başkanlık etmiştir? Sultan yoksa divanda başkan kimmiş bakalım? Vezirdir arkadaşlar. Vezir sultanın olmadığı zamanlarda divana başkanlık etmiştir. Anadolu Selçuklu Devleti'nde hangi şehir Kubbetül İslam unvanına sahiptir? Bu da bence önemli. Kubbetül İslam. Bu, bu tür detay sorular her sene K P S S'de çıkabiliyor arkadaşlar. Eleyici sorular olmuştur. Kubbetül İslam unvanına sahip Anadolu Selçuklu Devleti şehri Ahlat'tır. Ahlat. Kubbetül İslam. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ordu komutanına ne denmiştir? Ordu komutanına bakalım ne deniyor? Emirül Ümera denmiştir ordu komutanına. Geliri hükümdara ve ailesine ayrılan topraklar. Bakalım geliri hükümdara ve ailesine ayrılan topraklara ne deniyor? Has arazi denmiştir. Çarşı pazar güvenliğinden sorumlu kişi kimdir? Çarşı pazar güvenliğinden sorumlu kişi bakalım kimmiş? Ases başıdır. Ases başı çarşı pazar güvenliğinden sorumludur. Sultanlar adına yapılan camilere ne denir? Sultanlar adı, adına yapılan camilere bakalım ne deniyor? Selatin Camii denmektedir sultanlar adına yapılan camilere. Vakıf yöneticisine ne denir? Vakıf yöneticisine bakalım ne deniyor? Mütevelli arkadaşlar. Mütevelli vakıf yöneticisine denmektedir. İlk kez devlet sigortası uygulamasını başlatan Türk devleti hangisidir? Devlet sigortası uygulamasını ilk kez Anadolu Selçuklu Devleti başlatmıştır. İş yeri açma izni nedir? Yani iş yeri açma ruhsatı arkadaşlar. İş yeri açma iznine gedik denmektedir. Gedik. Devletin tüm gelirlerinin aktarıldığı devlet hazinesine ne denir? Devletin tüm gelirlerinin aktarıldığı devlet hazinesine hazine-i amire denmektedir. Hazine-i amire. Peki hükümdarın şahsına ait olan iç hazine nedir? Hükümdarın şahsına aittir bu hazine. İç hazine bakalım neymiş? Hazine-i hassa. Hazine-i hassa neymiş? Hükümdarın şahsına ait olan hazine. En önemli eserleri Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fifi Mafi, Mektubat. Önemli arkadaşlar. Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fifi Mafi, Mektubat en azından iki tanesini bilin. Bakalım kiminmiş? Mevlana'nın eserleridir.
Bakalım hangi eserlere? Risaletün Nusiye, Risaletün Nusiye ve Divan. Hangi, kimin eseri? Yunus Emre'nin arkadaşlar. Şuradaki Yunus Risaletün Nusiye. Ben öyle aklımda tutmuştum. Yunus Emre'nin Risaletün Nusiye önemli bir eseri. Bir de divan vardı. En önemli eseri Makalat. Makalat kimin eseriydi arkadaşlar? Hacı Bektaşi Veli'nin eseridir Makalat. otuz dokuzuncu soru. En önemli eseri Garipname'dir arkadaşlar. Garipname kimin eseri? Aşık Paşa'nın eseridir Garipname. İlk divan şairi kimdir? İlk divan şairi bakalım kimmiş? Hoca Dehhani arkadaşlar ilk divan şairidir. Son soruya geldik. elli soru yok arkadaşlar. Bu elli soruluk konsepti bozmak istemedim. Anadolu'daki ilk gözlemevi hangisidir? Bakalım Anadolu'daki ilk gözlemevi Kırşehir'deki Cacabey Medresesi'dir arkadaşlar. Kırşehir'deki Cacabey Medresesi neymiş özelliği? Anadolu'daki ilk rasathane yani gözlemevidir. kırk bir soruyla Türk İslam Devletleri'ni bitirdik arkadaşlar. üç videoda ellişerden ortalama yüz elli soruyla güzel bir genel tekrar olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki videomuz Osmanlı kuruluş dönemi olacak. Osmanlı'ya gireceğiz. Ondan sonra e, kuruluş, yükselme, dağılma falan derken kültür ve uygarlıkla devam ederiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Eğer kanala abone değilseniz abone olup videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan iyi çalışmalar.